Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <clears throat> Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Görebiliyor musunuz ekranı?
Evet hocam.
Hocam
Biraz daha bekleyelim, katılım yapanlar olur. Söyle kızım.
e, yazılılarda hani dokuzdan da soracakmışsınız ya.
Evet.
E, yani neler soracağınızı söyleyecek misiniz?
Yani dokuzuncu sınıf taksonomi sınıflandırma.
Ya hocam pek sormayın.
Nasıl yani?
Çok sormayın dokuzdan.
Ya yüzde kırk, yani şöyle düşün. yirmi soru sordum. sekiz soru sınıflandırma olur. Evet. Evet. Siz yaparsınız, stres yapmayın ya. <clears throat> Sizin için bunlar basit şeyler. Ben size güveniyorum vallahi. Şimdi sormasak onu konuyu çalışmayacaksınız. Sonra on ikinci sınıfta o konu başınıza bela olacak. Ee, bu yüzden sormam sizin için daha hayırlıdır. Yani sizin iyiliğiniz için soracağım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar e, paramesyum konjugasyonuna bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi paramesyumu tanıyoruz. Paramesyum sınıflandırmadan bir soru. Hangi grupta yer alıyordu? Hangi alemde yer alıyordu?
Protista.
Bak çok güzel. Protista aleminde silliler grubunda yer alıyordu değil mi? Şimdi diğer adıyla buna terliksi hayvan diyorduk. Hatırlarsanız paramesyum iki çekirdekliydi. Bir büyük çekirdeği vardı. Bir de küçük çekirdeği vardı. Yani bir makronükleusu vardı. Bir de mikronükleusu vardı. Şimdi büyük çekirdek neden sorumluydu? Büyük çekirdek arkadaşlar eşeysiz üremeden sorumluydu. Küçük çekirdek ise konjugasyondan sorumluydu.
Ee, bu e, büyük çekirdek arkadaşlar hem eşeysiz üreme hem de beslenmeden, yani metabolizmadan sorumluydu. Küçük çekirdek ise arkadaşlar konjugasyon dediğimiz olaydan sorumluydu. Şimdi paramesyum konjugasyonu nasıl gerçekleşiyor? Bir, iki paramesyum yan yana geliyor. Bakın iki farklı birey bir araya geldi arkadaşlar. Ve aralarında bakterilerde olduğu gibi sitoplazmik köprü oluşuyor. Yani aralarında bir sitoplazmik köprü oluşuyor. Sitoplazmik köprü oluştuktan sonra arkadaşlar, sitoplazmik köprü oluştuktan sonra burada bakın her birinde birer tane küçük çekirdek var. Her bir küçük çekirdek bir mayoz bölünme geçiriyor. Şuraya mayoz yazın arkadaşlar. Her bir e, çek, küçük çekirdek bir mayoz bölünme geçiriyor. Mayoz bölünme geçirmesi sonucu her birinde dört tane küçük çekirdek oluşuyor. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada da yine bir, iki, üç, dört. dört tane küçük çekirdek oluşuyor. Yani haploid çekirdekler oluşuyor. Çünkü mayoz bölünme geçirdi. Daha sonra arkadaşlar bu çekirdeklerden üç tanesi e, eriyor arkadaşlar. Daha sonra bu çekirdeklerden üç tanesi eriyor. üç tane erir arkadaşlar. Buraya üç tane erir deyin. üç tane eridikten sonra arkadaşlar, üç tane eridikten sonra birer tane çekirdek kaldı. Şu üçüsü eriyip gitti. Şu üçüsü eriyip gitti arkadaşlar. üç tane eridikten sonra birer çekirdek kaldı. Kalan birer çekirdek bir mitoz bölünme geçiriyor. Kalan birer çekirdek arkadaşlar bir tane mitoz bölünme geçiriyor. Ve her ikisinde de arkadaşlar iki tane çekirdek oluşuyor. Bu iki çekirdeğin kalıtsal yapısı aynı. Şu iki çekirdeğin kalıtsal yapısı aynıdır. Birer mitoz geçirdiler arkadaşlar. Üç tane çekirdek eridi, kayboldu. Kalan küçük çekirdek de bir mitoz geçirdi. Mitoz geçirdikten sonra her biri birer çekirdeği karşılıklı değiştiriyorlar. Örneğin şuradaki kırmızı çekirdeği diğerine veriyor. Buradaki de mavi çekirdeği diğerine veriyor. Ve birer tane çekirdek değiştiriyorlar. Yani burada çekirdek aktarımı oluyor arkadaşlar. Bakın burada ne oldu? Çekirdek aktarıldı. Çekirdek aktarımı oldu. Evet, çekirdek aktarımı oldu. Çekirdek aktarımı olduktan sonra arkadaşlar buraya aktarılan küçük ve çek- büyük çekirdek birbiriyle birleşiyor, kaynaşıyor. Tamam mı? Şurada iki tane çekirdeği vardı ya aktardıktan sonra. Bu çekirdekler birbiriyle kaynaşıp tek bir çekirdek haline geliyor. Yani yine diploid bir çekirdek oluşuyor arkadaşlar. Daha sonra bu çekirdek üç defa mitoz geçiriyor. Yani burada üç tane ne var arkadaşlar? Mitoz bölünme var. Burada üç defa mitoz geçirdikten sonra arkadaşlar, üç defa mitoz geçirdikten sonra her birinde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çekirdekli bir hücre oluşuyor arkadaşlar. Daha sonra orijinal büyük çekirdekler eriyor arkadaşlar. Şuradaki büyük çekirdek eriyor ve kayboluyor. dört adet küçük çekirdek e, büyüyerek, yani birleşerek, büyüyerek neyi meydana getiriyor? Büyük çekirdekleri oluşturuyor.
Büyük çekirdekleri oluşturduktan sonra paramesyumlar bir kere bölünüyor arkadaşlar. Burada bir kere mitoz bölünme geçiriyor. Daha sonra bunun bir kere mitoz geçirmesi sonucu iki paramesyum oluşuyor. Daha sonra bir defa daha mitoz geçiriyor arkadaşlar. Dört tane paramesyum oluşuyor. Yani toplamda burada iki mitoz geçirmiş oluyor. Dört paramesyum oluşuyor. Şimdi iki paramesyumun ikişer mitoz geçirdiğini düşünürsek sonuçta sekiz yeni paramesyum oluşuyor. Oldu mu?
Hocam bir kez daha üstünden geçebilir miyim?
Bir kez daha üstünden geçelim. Şimdi paramesyumumuzun bir büyük çekirdeği var, bir de küçük çekirdeği var. Şimdi burada büyük çekirdek eşeysiz üreme ve beslenmeden sorumluyken küçük çekirdek konjugasyondan sorumludur. Şimdi birinci aşamada küçük çekirdek bir mayoz geçirdi. Bir mayoz geçirdi. Küçük çekirdeğin mayoz geçirmesiyle dört tane yeni çekirdek oluştu. Bakın görüyorsunuz her birinde dört yeni çekirdek oluştu. Bu dört çekirdekten üçer tanesi eriyip kayboldu. Şöyle üçer tanesi eriyip kayboldu. Geriye bir tane kaldı. Bu kalan bir çekirdekte bir mitoz bölünme geçirdi. Bu mitoz geçirmesi sonucu arkadaşlar, tabi burada endomitoz var. Çekirdek bölünüyor fakat sitoplazma bölünmüyor. Burada mitoz geçirdi. Mitoz sonucu iki tane çekirdek oluştu. Daha sonra karşılıklı çekirdek, birer çekirdekleri yer değiştirir arkadaşlar. Tamam mı? Burada karşılıklı yer değiştirme mevcuttur. Birer çekirdek yer değiştirdi. Bakın ok işaretlerini görüyorsunuz. Daha sonra yer değiştiren çekirdekler hazır bulunan diğer çekirdeklerle kaynaşarak diploid bir çekirdek oluşturdu. Yani burada çekirdek kaynaşması var. Şurada çekirdek kaynaşması dediğimiz durum gerçekleşiyor. Daha sonra bu çekirdek üç defa mitoz bölünme geçiriyor. Tabi bu da endomitozdur arkadaşlar. Burada üç defa mitoz geçiriyor. Bunun üç defa mitoz geçirmesiyle sekiz çekirdekli bir hücre oluşuyor. Bu sekiz çekirdeklerden, e, bu sekiz çekirdekler birbiriyle e, büyüyor, gelişerek arkadaşlar yeni büyük çekirdekler oluşturuyor. Yeni büyük çekirdekler oluşturduktan sonra burada paramesyumumuz arkadaşlar e, üç defa her biri arkadaşlar e, mitoz geçiriyor. Her biri arkadaşlar iki defa mitoz geçiriyor. Her birinin iki defa mitoz geçirmesi sonucu iki paramesyumdur ya. Sonuçta sekiz tane yeni paramesyum oluşuyor. Burada dört tane oluşmuş. Burada sadece bir tanesini göstermiş. Diğer paramesyum için de yine iki mitoz var. Yani sonuçta sekiz tane yeni paramesyum oluşuyor. Şimdi bunun bakteri konjugasyondan farkları nelerdir? İsterseniz yazacaksanız size söyleyeyim, yazın isterseniz. Yazmak isteyenler var mı?
Ee, yok. Yanınıza yazabilirsiniz notun üzerine. Şimdi paramesyum konjugasyonlarında ne oldu? Tek tek yazalım isterseniz. Bir, mayoz oldu. Bakın mayoz bölünme oldu. İki, mitoz, endomitoz oldu. Bakın endomitoz bölünme oldu. Bu endomitozdur. Çekirdek eş e, bölünüyor fakat sitoplazma bölünmüyor. Endomitoz oldu. Üçüncü olarak arkadaşlar amitoz oldu. Burada çekirdekler bölünürken çekirdek zarı çekirdekçik erimeden bölünüyor. Bu yüzden amitoz oldu. Dördüncü olarak arkadaşlar mitoz bölünme geçirdi. Bakın burada hücre sayısı arttı. Bakın mitoz oldu. Beşinci olarak karşılıklı çekirdek aktarımı oldu. Bakterilerde gen aktarımı tek yönlüydü. Burada çift yönlüdür. Karşılıklı gen aktarımı oldu. Karşılıklı çekirdek aktarımı oldu. Aynı zamanda burada çekirdek kaynaşması oldu. Çekirdek kaynaşması oldu. E, gen aktarımı olduğu için kalıtsal varyasyon oldu. Kalıtsal çeşitlilik oldu. Bakın arkadaşlar paramesyum konjugasyonunda yok yok her şey var. Mitoz, mayoz, amitoz, endomitoz, çekirdek karşılıklı çekirdek aktarımı, çekirdek kaynaşması e, meydana geliyor ve sonuçta sekiz yeni paramesyum oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bakın bunları yazdı arkadaşlar buraya. Bunlar arkadaşlar paramesyum konjugasyonunda gerçekleşen olaylardır. Anlaşılmadık yer var mı? Geçiyorum bunu. Arkadaşlar eşeyli üreme çeşitleri. Buraya bir diyebilirsiniz. Diğerini üreme olarak kabul etmedik. Arkadaşlar birinci olarak hermafroditlik. Hermafroditlik eşeyli üremedir. Hermafroditizm nedir? Bir canlının hem dişi hem de erkek gamet, yani hem sperm hem de yumurta üreterek kendi kendini döllemesi olayına hermafroditlik denir arkadaşlar. Bir canlının hem sperm hem yumurta oluşturarak kendi kendini döllemesi olayına hermafroditlik diyoruz. Arkadaşlar bitkilerde görülebiliyor. Tek eşeyli bitkiler var. Bir de solucanlar, hatırlarsanız halkasal solucan neydi demiştik? Hermafroditti, kendi kendini dölleyebiliyordu arkadaşlar. Bunlar e, hermafroditliği ifade eder. Şimdi uyarı olarak toprak solucanında istisna bir durum var. Toprak solucanı hermafrodittir ama kendi kendini dölleyemiyor. Neden? Çünkü toprak solucanları hem sperm hem de yumurtayı aynı anda üretemiyorlar. Aynı anda üretemedikleri için kendi kendini dölleyemiyorlar arkadaşlar. Küçükken bunlar erkektir, büyüyünce dişi oluyorlar.
Yani küçükken sperm büyü-, büyüyünce yumurta oluşturuyorlar. Bu yüzden aynı zamanda sperm ya yumurta oluşturamadıkları için kendi kendilerini dölleyemiyorlar. Buna eksik hermafroditlik denir. Tamam mı? Toprak solucanı eksik hermafrodittir. Buna dikkat ediyoruz. Metageneze değinmiştik. Canlıda eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesidir. Metagenezde sonuçta eşeyli üreme vardır arkadaşlar. Bu yüzden bunu da eşeyli üreme olarak kabul edebilirsiniz. Plazmodium, mantar ve sölenterler çiçeksiz bitkilerde, yani sporla üreyen canlılarda metagenez olayı gerçekleşir arkadaşlar. Bu da ikinci üreme çeşitimizdir. Eşeyli üreme çeşididir. <coughs> Bir de partenogenez var. Arkadaşlar partenogenez, buraya eşeyli üreme yazmışız ya. Partenogenez eşeyli üreme artık kabul edilmiyor. Partenogenez eşeysiz üreme kabul ediliyor. Tamam mı? Partenogenez için ne diyeceksiniz? Eşeysiz üremedir diyeceksiniz arkadaşlar. Bu bir eşeyli üreme değil arkadaşlar. Kimlerde gerçekleşir partenogenez? Arkadaşlar arılarda, karıncalarda veyahut da e, bazı omurgalılarda da partenogenez gerçekleşebilir. Şimdi partenogenezin mantığı nedir? Ben dikkatli bir şekilde dinleyin. Partenogenez arkadaşlar yumurta hücrelerinin döllenmeden yeni birey oluşturması olayına ne diyoruz? Partenogenez diyoruz arkadaşlar. Burada yumurta oluşuyor fakat yumurta spermle döllenmiyor. Yumurta mitoz bölünmeyle çoğalarak yeni bireyi oluşturuyor. Buna partenogenez diyoruz arkadaşlar. Partenogenez kısımlara ayrılır. Bunlardan birincisi haploid partenogenez. Şimdi haploid partenogenez dediğimiz arkadaşlar arılarda görülen partenogenez. Bakın burada verilmiş. Şimdi arılarda bir kraliçe arı var. Kraliçe arı dişidir arkadaşlar. Bir de erkek arı var. Şimdi kraliçe arı arkadaşlar nasıl ürüyor? Kraliçe arı mayoz bölünme geçiriyor arkadaşlar. Mayoz bölünmeyle diploid olduğu için mayoz geçirebiliyor. Mayoz bölünmeyle haploid yumurtalar oluşturuyor. Yumurtalar yumurta kesesinde bulunuyor. Erkek arıyla çiftleşiyor. Bazen yumurtanın kes, yumurta kesesinin ağzını açıyor. Ağzını açarsa spermle yumurta dölleniyor. Ama bazen yumurta kesesini ağzını açmadan dışarıya atıyor. Şimdi yumurta kesesini ağzını açmadan dışarı atarsa dışarıda döllenmemiş yumurta bulunur. Döllenmemiş yumurtalar mitoz bölünmeyle, tamam mı? Döllenmemiş yumurtalar mitoz bölünmeyle çoğalıyor ve erkek arı, haploid erkek arı oluşuyor. Çünkü yumurta n'dir. Mitozla çoğalınca n bireyler oluşur. Buna haploid erkek arı oluşuyor. İşte arkadaşlar şu gösterdiğim, çizdiğim olaya partenogenez deniliyor.
Bakın partenogenez yumurtanın döllenmeden mitozla yeni birey oluşturmasıdır. Bu yüzden partenogenezi eşeyli üreme kabul etmiyoruz. Çünkü yumurta döllenmeden gelişiyor. Partenogenez eşeysiz üremedir arkadaşlar. Burada sıkıntı var mı buraya kadar? Arkadaşlar partenogenez sadece şu kısımdır. Tamam mı? Sadece şurası partenogenezdir. Bunun tamamı partenogenez değildir arkadaşlar. Evet, sadece şu kısım partenogenezdir. Yumurtanın döllenmeden yeni birey oluşturması olayına ne diyoruz? Partenogenez diyoruz arkadaşlar. Parteno, e, haploid partenogenezde oluşan bireyler daima erkektir. Dişi birey oluşmaz arkadaşlar. Daima erkek birey oluşur. Ee, erkek arılar haploidtir bu yüzden arkadaşlar. Şimdi diyelim burada yirmi tane yumurta var. yirmisi de döllenmeden yirmi tane erkek arı oluşturdu. Bu erkek arıların kalıtsal yapısı aynı mı olur, farklı mı olur? Biri bana cevap versin.
Aynı değil mi hocam?
Aynı.
Aynı olmaz çünkü başlangıçta ne var? Mayoz var. Mayoz sonucu oluşan yumurtaların genetik yapısı farklı olduğu için oluşan erkek arıların genetik yapısı da farklı olur. Bu yüzden biraz kafa karıştırıcıdır. E, eşeyli üreme o gibi gözüküyor. Eskiden M E B bunu eşeyli üreme kabul ediyordu. Artık Milli Eğitim Bakanlığı bunu eşeyli üreme kabul etmiyor. Bunu eşeysiz üreme kabul ediyor. Çünkü sadece şu kısmı partenogenez kabul ediyor. Ama başlangıçta mayoz var. Yumurtalar farklı olduğu için oluşan erkek arıların genetik yapısı da birbirinden farklıdır. Oldu mu?
Evet hocam.
Tamam. Arılar sadece partenogenezle üremez arkadaşlar. Onun dışında bazen kraliçe arı kesenin ağzını açar. Kesenin ağzını açarsa spermle yumurta döllenir arkadaşlar. Bakın erkek arılar haploid olduğu için spermi mitozla oluşturuyor. Bu yüzden spermlerin kalıtsal yapısı hepsi aynıdır arkadaşlar. Spermle yumurta döllenirse zigot oluşuyor. Eğer biz zigotu polenle beslersek işçi arı oluşur. İşçi arılar dişidir. Tamam mı? İşçi arılar nedir? Dişidir. Eğer biz spermi arı sütüyle beslersek bu sefer de kraliçe arı oluşuyor. Bu eşeyli üremedir arkadaşlar. Kraliçe arı da dişidir. Kraliçe arı ile işçi arının farkı nedir? Kraliçe arı verimlidir. Yani yavru oluşturabiliyor. İşçi arılar kısırdır. Bunlar sadece bal yaparlar arkadaşlar. İşçi arıların görevi bal yapmak.
Hocam arı sütüyle mi oluyor bu?
Evet, arı sütüyle beslerse yumurta, zigotu yavrularını kraliçe oluyor. Eğer polenle besleseler işçi arı oluşuyor.
Arı sütünün içerisinde muazzam besin değeri muazzam maddeler var. Zaten arı sütüyle beslenen zigotlar çok büyük oluyor. Kraliçe arılar normal arılardan çok daha büyük oluyor. Mitoz bölünme çok daha şey oluyor, gelişmiş oluyor. Ee, çok, bu daha gelişmiş bir şekilde büyüdüğü için e, verimli oluyor, kraliçe arı oluyor. İşte bu olay e, modifikasyondur arkadaşlar. Tamam mı? Besin canlının cinsiyetini etki ediyor. Az önce bir arkadaşınız bir soru yazdı da tam okuyamadım. Tekrar yazabilir mi? Hayvan cinselliği insan cinselliği gibi mi diye bir soru sormuş arkadaşımız. Şimdi bazı hayvanların cinselliği insan cinselliğine benzer. Ama bazılarınınki benzemez. Örneğin arılarınki biraz daha farklıdır. He, çiftleşme oluyor mu? Evet, çiftleşme oluyor. Ee, ama bazılarında iç döllenme oluyor. Bazılarında dış döllenme oluyor. Bazılarında dış gelişme oluyor. Bazılarında iç gelişme oluyor. Yani hayvanlarda farklı üreme şekilleri vardır.
Hocam,
Yok, o kadar değil. <laughs> Söyle kızım.
hocam bir kovanda bir kraliçe arı olmaz mı? Diğerlerine ne oluyor?
Evet, onlar yeni koloniler oluştururlar kızım. Bir de zaten sürekli kraliçe arı oluşturulmaz. Belli kraliçe arının e, zamanları var. O zamanlarda oluşturuluyor. Ee, eğer bir kovanda birden fazla kraliçe arı olunca e, farklı koloniler oluşturuyorlar. Farklı aşiretler meydana getiriyorlar.
Peki hocam işçi arıların hepsi dişi ise erkek arılar ne yapıyor?
Erkek arıyla erkek arıyla kraliçe arının görevi üremedir.
Kovanda mı sadece kalıyor?
Gider beslenir ve üreme olayına katılır. İşçi arıların da çeşitleri var. Kovan içi işçileri var. Onlar kovandan dışarı çıkmazlar. Bir de kovan dışı işçileri var. Onlar da sürekli polen getirirler. Kovan içi işçilerine verirler. Kovan içi işçileri de sükrozu glikoza çevirir, tatlandırır. Sürekli yutup kusar, yutup kusar ve e, bal meydana getirir.
Anladım hocam, teşekkür ederim.
Hı hı. Eşek arıları da onlara benzerdir. Tabii eşek arıları e, etçildir. Genelde etle besleniyorlar. Polenle çok fazla beslenmeyebiliyorlar. Haploid partenogenezi anladık mı? Bakın sadece şu kısım.
Görmüyorum. Hocam Dapina fazma nedir? Bu bir su piresidir. O da partenogenezle ürer. Tamam mı? Ee, tabii yaprak biti mi su piresi mi birden şüpheye düştüm. Yanlış değilsem su piresidir. Yaprak biti de olabilir. Ee, bu, bu da partenogenezle üreyen bir canlıdır. Şimdi arkadaşlar bu tamam. Gelelim diploid partenogeneze. Şimdi diploid partenogenezde yumurta hücresi oluşurken kromozom sayısı yarıya indirgenmez. Yani yalancı bir mayoz geçirilir. Kromozom sayısı yarıya indirilmez ve bu hücreler, bu yumurtalar, bu yalancı yumurtalar döllenmeden gelişerek diploid bireyler oluşturur. Oluşan bireyler daima dişidir. Tamam mı? Haploid bir partenogenezde oluşan bireyler daima erkektir. Diploid partenogenezde ise daima ne oluşur? Dişi bireyler oluşur. Bir de kamçı kuyruklu kertenkelelerde partenogenez var. Şimdi kamçı kuyruklu kertenkeleler, e, bunun belgeselini izlemiş misiniz bilmiyorum ama çok ilginç canlılardır. Şimdi ben onu size şurada anlatayım. Şimdi kamçı kuyruklu par, e, pa, e, kertenkelelerin hepsi dişidir. Hiç erkek birey yok aralarında. Tamamı dişidir. Şimdi diyeceksiniz tamamı dişiyse nasıl ürüyorlar hocam? Diyelim ki üreme mevsimi geldi. Bazı dişiler erkek taklidi yapar. Yani göğsünü kabartır, karşıdaki dişi cinsel olarak uyarır. Şimdi uyardıktan sonra, çizmeyin lütfen. Karşıdaki dişinin hormonal sistemi devreye girer ve karşıdaki dişinin yumurta ana hücresi, yumurta ana hücresi, iki N kromozomlu yumurta ana hücresi mayoz geçirir. Yumurta ana hücresinin mayoz geçirmesi sonucu oluşan hücrelerden bir tanesi yumurta oluşur. Tamam mı? Bir tane yumurta oluşur. Bir tane yumurta oluşur. Bunlardan üç tane de kutup hücresi oluşur. Tamam mı? Şu oluşan hücrelere ne diyoruz? Kutup hücresi diyoruz. Üç tane de kutup hücresi oluşur. Şimdi normal şartlarda dişiler yumurta yaparken kutup hücresi eriyip kaybolur. Fakat bunlarda kutup hücresi erimez. Kutup hücrelerinden bir tanesi yumurtayla birleşir. Zigota benzer bir hücre oluşur. İki N kromozom zigota benzer bir hücre oluşur. Şimdi dişiydi. Dişi olduğu için X X kromozomuna sahipti. E bu mayoz geçirince oluşan hücreler de X kromozomuna sahiptir. Sonuçta arkadaşlar İki tane X kromozomuna sahip hücre birleştiği için oluşan hücre de X X kromozomuna sahip olur. Yani oluşan hücremiz dişi özellik gösterir. Daha sonra bu hücre e, zigot gibi mitoz geçirir, çoğalır ve yeni bir kertenkele meydana getirir arkadaşlar. İşte bu şekilde kamçı kuyruklu kertenkeleler erkeğe ihtiyaç duymadan, sperme ihtiyaç duymadan kendi kutup hücrelerinin yardımıyla üreyebiliyorlar ve oluşan bireyler daima dişi oluyor arkadaşlar. İşte bu da kamçı kuyruklu kertenkelelerde partenogenezdir. Onlarda erkek yok, hep dişidirler. Sor canım. Bu türün erkeği yok. Biri bir soru sormuştu. Gametofit demek istemiş herhalde. Onu biz sporla üremede göstermiştik. Hani karayosunlarında gametofitler haploidti, sporofitler diploidti. Onu e, sporla üremede göstermiştik. Çiçeksiz bitkilerin bir dölüdür. Bu da kamçı kuyruklu kertenkelelerde üreme arkadaşlar. Bir de deneysel partenogenez var. Partenogenezi unutmayın ha. Partenogenez eşeyli üreme değildir. Neymiş? Eşeysiz üremeymiş. Tamam mı? Bir de deneysel partenogenez var. Deneysel partenogenez deney ortamında yapmışlar arkadaşlar. Nasıl olmuş onu da size açıklayayım. Şimdi örneğin arkadaşlar kurbağanın yumurtasına ucu kanlı toplu iğneyle dokunmuşlar. Yumurta sanki spermle döllenmiş gibi bir sinyal almış ve spermle döllenmeden çoğalarak yeni bir kurbağa oluşturmuş. Buna da deneysel partenogenez diyoruz. Arkadaşlar kurbağa, deniz kestanesi gibi canlıların yumurtaları sıcaklık, pH, kimyasal veya bazı fiziksel etkilerle uyarılması sonucu spermle döllenmeden yeni bir meydana getirmesi olayına da deneysel partenogenez diyoruz. Bu olay da mitozla gerçekleşiyor. Bu yüzden eşeysiz üremedir arkadaşlar. Okey. Anladık mı bunu? Tamam. İnsanlarda partenogenez yok. İnsanlarda partenogenezle üreme gözlenmiyor. Omurgalılarda nadirdir partenogenez. Bir kamçı kuyruklu kertenkelelerde var. Bir de, de deneysel olarak kurbağalarda falan olabiliyor. Onun dışında e, omurgalılarda partenogenez nadir gözlenir. Demek ki erkek olmadan da dişiler üreyebilir arkadaşlar.
Şey aklıma geldi. Hazreti İsa'nın oluşu. Değil mi? Hazreti Meryem babası olmadan Hazreti İsa'yı doğurmuş. Arkadaşlar çiçekli bitkilerde eşeyli üreme mevcuttur. Çiçekli bitkilerde çiçek nedir? Çiçek bitkinin üreme organıdır arkadaşlar. Tamam mı? Çiçek dediğimizde bitkinin üreme organı aklımıza gelmesi gerekir. Çünkü e, spermin, yumurtanın oluştuğu, döllendiği, aynı zamanda tohumun oluştuğu yapıya çiçek diyoruz arkadaşlar. E, vaktimiz olacak mı çiçeği anlatmaya?
Evet hocam.
Bir dakikamız mı var? Öyleyse burada bırakalım. Burada bırakalım. Ee, arkadaşlar bu konuyu iyi irdeleyin. Size silin dediğim yerler bu eşeyli, bu eşeysizdir dediğim yerlere dikkat edin. Çiçekli bitkilerde üreme de eşeyli bir üremedir. Bunu bir sonraki derste işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Lütfen ciddi çalışın. Yazılıda iyi notlar bekliyorum. Ben açayım, söz istiyor. Söyle bakayım kim söz istiyor? Çiçek bitkinin üreme organıdır. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.